Aşağıda verilen üslü ifadelerin okunuşlarıyla eşleştiriniz. 3'ün kübü, 3'ün kübü, 3'ün karesi, 3'ün küpü. Burası E arkadaşlar. Bu şekilde eşleştirme yapabilirim. Yani direkt yazsam üzerine daha güzel olacak gibi çünkü oklar karıştırılabilir. Mesela ben buna direkt E diyebilirim. Sonra baktığımda 4'ün neyi var burada? 4'ün küpü var. 4'ün küpü C. Direkt C diyebilirim. 3'ün neyi var? Karesi var. 2 olunca kareydi değil mi? 3'ün karesi. Demek ki burası Ç. 2'nin karesi. 2'nin karesi var mı? 2'nin küpü var. 2'nin küpü var. 2'nin karesi yok. O zaman 2'nin küpü var. 2'nin küpü. O zaman burası A olacaktır. 5'in karesi var mı? 5'in karesi var. O zaman burası arkadaşlar B olacaktır. Şimdi 7'nin karesi var mı? 7'nin karesi var. O zaman D olacaktır. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Diğerleri zaten yok. 7'nin küpü yok. 11'in karesi yok. 5'in küpü yok. 11'in küpü yok. Bu şekilde değiştir. İstiyorsanız da oklarla da çizebilirsiniz arkadaşlar. Mesela diyelim ki A. Şöyle. Ok gösterebilirsiniz. Veya işte kendiniz de bu şekilde belirtebilirsiniz. Ama bu oklarla biraz karışık oluyor. Direkt üzerine A, B, C, D bu şekilde yazsak daha güzel görünecek gibi duruyor. Aşağıda verilen tekrarlı çarpımları üslü ifade olarak yazınız. Mesela bu. Tamam 1, 2, 3, 3 kere tekrarlanmış. Evet 3 kere tekrarlanmış. 3 kere tekrarlanmış. 1, 2 kere tekrarlanmış. 2 kere tekrarlanmış. 2 kere tekrarlanmış. 5 kere pardon 2 kere tekrarlanmış. 10 3 kere tekrarlanmış. 8 2 kere tekrarlanmış. 4 3 kere tekrarlanmış. 13 2 kere tekrarlanmış şeklinde ifade edebilirim. Peki üslü ifadelerin değerlerini yazacağız. 2'nin karesi 2 çarpı 2'den 4 elde edebilirim arkadaşlar, değil mi? Sonra 8'in karesi 64, 6'nın karesi 36, 1'in karesi 1, 10'un karesi 100, 0'ın karesi 0, 3'ün karesi 9, 3'ün küpü 27 nasıl oluyor? 3 çarpı 3 çarpı 3. Yani şöyle 3 çarpı 3 çarpı 3. Zaten bu 9, 9 ile 3 çarparsan 27. 5'in karesi 25, 5 çarpı 5'ten 0. 5'in küpü 5 çarpı 5 çarpı 5'ten 125 dersen olur. 4'ün karesi 16, 2'nin kübü 8, 1'in karesi 1, 6'nın küpü 216, 7'nin karesi 49, 4'ün 3. kuvveti 64, 9'un karesi de 81 şeklinde ifade edilecek diyebiliriz. Aşağıda verilen işlemlerin sonuçlarını bulunuz. Baktığımızda tabii ki burada işlem önceliğine dikkat edeceğiz. 3 ile 2'yi çarpmamız ilk önce çarpma işlemi yapılır. 3 ile 2'yi çarparsam 6 yapacaktır. 6 ile 5'i topladığımda 11 elde edeceğiz. Sonra ilk önce parantez içi yapılır. 4 ile 2'yi topladığımda 6, 8 kere 6'dan 48'i elde edeceğim.
Sonra ilk önce bölme işlemi yapılacak. 12 4'e bölersem 3 yapacaktır. 3'ü 6 ile toplarsam 9 elde edeceğim. Önce parantezin içine yaptım. Burası 4 oldu. 4 çarpı 5'ten 20'yi elde ettim. Önce çarpma işlemi yapıldı. 12. 12'ye 9 eklersem 21 yaptı. Önce parantez içi yapılacaktır. 15. 15 çarpı 2'den 30'u yakaladık. İlk önce çarpma işlemi yaptım. 6. 10 eksi 6'dan 4 elde ettim. 10'dan 2 çıktı. 8. 8 çarpı 3'ten 24 elde ettim. Öncelikle buraya baktığımda 4 ile 2'yi toplarsam 6. 6'nın karesi 36 çarpı 8'den 288 yaptı. Şurayı düzenleyeyim. 288. Sonra ilk önce parantez, ilk önce üslü ifade yapılır 4. Sonra çarpma işlemi yapılır. 7 kere 4'ten 28. 28 artı 5'ten de aynen ilk önce üslü ifadeyi yaptık. Sonra çarpma işlemini yaptık. 7 kere 7 kere 4'ten 28 yaptık. 28'e de 5 eklersek elde edeceğimiz sayı kaçtır? 33 olacaktır. Peki aşağı geldiğimde 15'i 3'e böldüğümde 5 elde ettim. 30'dan 5 çıkarsam 25'i bulabildim. Önce üslü ifade yapılır. 4. 4'ü 4'e böldüm. Şurası 1. 12 ile 1'i toplarsam 13 yaptı. Evet, ilk önce üslü ifade yaptım 4. 4'ü 4'e böldüm 1. 12 ile 1'i topladım 13. Şimdi ilk önce burada sıralamada bölme olduğu için bölme yaptım. 18'i 3'e bölersem 6. 6 çarpı 2'den 12 elde ettim. Sonra 4'ün karesi 16 artı 4'ü 4'e böldüm 1. 16 ile 1'i toplarsam 17 yaptı. 2 kere 7 14. 5 kere 2 10. Buradan 14'ten 10 çıkarsa 4 kalacaktır. 8 kere 5'ten 40. 40'ı da 4'e bölersem 10 elde edeceğim. Cevabım bu şekilde yazılabilir. Aşağıdaki problemlere uygun sayı cümlelerini eşleştiriniz. Bir pastanede 4 tane 6 kişilik masa ve 5 tane 3 kişilik masa bulunmaktadır. Tamam. Tüm masalar dolu olduğunda pastanede kaç kişi vardır diyebiliriz. Tamam. 4 çarpı 6, 5 çarpı 5 çarpı 3 deyip bunu işaretleyebilirim. 5 arkadaşın yaşları toplamı 85'tir. Tamam. 3 yıl sonra bu 5 arkadaşın yaşları toplamı kaç olacaktır? Bak 85'im elde var. Sonra 3 yıl sonra bu 5 arkadaşın yaşları diyor ya. Tamam. Buna baktığımda arkadaşlar direkt bir de 3 çarpı 5 yapmam gerekmiyor mu? Yani artı 3 çarpı 5. O da zaten ne veriyor? Burayı verecektir bize.
Devam ediyorum. 2 TL aldığı kalemi 5 TL satan kırtasiyeci sattığı 12 kalemden kaç TL kar edecektir? Tamam, cevabım burası olacaktır. Çünkü 2 TL aldığı kalemleri 5 TL'ye satıyor. Buradan da yani kar etme kısmına baktığımızda 12 kalemden kaç TL kar eder diyor. 5'ten 2 çıkarırsam 3 TL kar edeceğim. 12 çarpı 3'ten 36 yakalayacağım. Zaten bir kümeste 6 tavuk ve 9 köpek vardır. Buna göre bu kümeste bulunan hayvanların toplam ayak sayısı 2 ile bunları çarpmam gerekiyor. 6 artı 9 çünkü 2 ayaklı oldukları için hayır. Tavuk 2 ayaklı, köpek 4 ayaklı. Ne yapıyorum? Evet, 2 çarpı 6 artı 4 çarpı 9 yapmam gerekiyor. O da zaten burayı verecektir diyeceğim.